Merhaba arkadaşlar. Sonoyuncu Survival Titanyum moduyla yine sizlerle birlikteyim. Bu videomuzun konusu 1 saatte ne kadar kastık serisinden bir parça olacak arkadaşlar. Beraber çorak topraklara gidip daha sonra burada 1 saat boyunca moblar kesip onlar üzerinden acaba ne kadar para kazanabiliriz onu kontrol edeceğiz. Şöyle bir ön giriş yapayım size. Çorak topraklarda tabii ki ihtiyacımız olan başlıca şeyler arkadaşlar. Bir kere ganimetli bir tane kılıcımız olacak. Elmas kılıç ya da titanyum savaş baltası şeklinde. Ganimetli keskinlik beşli bir tane kılıcımız elimizde bulunsun. Çorak topraklarda kullanmak üzere. Ağırtlı bir tane ben kaskta tercih ettim. Çünkü ayakkabı da çıkarmam birazcık zor oldu. Ayakkabıda tercih ettiğim sessiz adım. Hızlı adım da varsa ne ala. Sessiz adım olduğunda biliyorsunuz moblar size direkt saldırıya geçmiyor. Böylece rahatlıkla kesebiliyorsunuz. Ağırtlı zaten çorak topraklarda bulunmamız için. Yayımız da mümkün olduğunca Zeus dediğimiz en güçlü yaylardan oluyor ki onu da zaten az sonra göstereceğim. Böyle böcekleri falan filan keserken yay kullanıyorum arkadaşlar, o yüzden. Videoya giriş yapmadan öncesinde birazcık zaten oraya baktım bizim mekanımıza, orayı da göstereceğim. Şöyle baktığımızda arkadaşlar ender incisi, balçık topu birazcık çıkarmış oldum. Bizim burada odak noktamız balçık topu, ender incisi ve barut üzerine olacak arkadaşlar. Şöyle bir fiyatlarına da videodan önce göz attığımızda balçık topunun fiyatının bayağı düştüğünü görüyorum. Baktığımız zaman önceden 1500, 2000, 3000 o civarlardaydı. Şu anda ise 299, 300 civarında. Yani bunlar balçık topu için çok düşük. Bu miktarlarda ben satmayı düşünmem zaten bunu ama yine de toplam bir hesabımızı yaptığımızda göreceğiz. 19.000 civarında bunun site arkadaşlar. Ender incisine baktığımızda tanesi 6700, yani 16'lı fiyatı da 107.000 civarlarında. Bu gayet güzel. Enderman çıktığı sürece bayağı karlı geçecektir bizim için. Balçık topunun fiyatının düştüğünü de düşünürsek arkadaşlar, diğer bizim en çok parça çıkaracağımız barutun da fiyatı çok iyi olduğu için sitenin fiyatı 17-18 bin civarlarında olan barutumuzdan da bolca kasabileceğiz muhtemelen. Şimdilik gidelim, saatlerimizi kontrol edeceğiz. Size bir de mekanı göstereyim. Şöyle çorak topraklara geçip ondan sonra da sizler için kasmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere zaten bir tane AFK bıraktım aşağıya. Burada bir tane hemen slime ve şurada da bir tane enderman bizi karşıladı. Ya şunu belirtmek isterim ki arkadaşlar, çorak topraklarda şöyle bir şey var. Bunu bizim Discord'daki arkadaşlarımız sağ olsun yardımcı olaraktan yaptılar bu mekana. Bir tane daha enderman burada göründü. Kaç kat olduğunu size göstereceğim şunları keserken. A bir değil birden fazlaymış. Bayağı bereketli olacak gibi. Aşağıya ben bir tane AFK bıraktım. Her ihtimale karşı diye. Hani videoya girmeden önce burada bulunsun diye arkadaşlar. Bir tane AFK hesap attım buraya.
Çorak topraklarda wow, Enderman bolluğu yaşanıyor. <laughs> Videoya giriş harika oldu. Çorak topraklarda şöyle bir şey var arkadaşlar. Şu gücümü de içeyim. Güç ve hız bulundurmanız gerekmeyecek diye söyleyecektim size ama bunlar kaçmaya çalışmadan önce. Nereye gidiyorsunuz Endermanler? Konuşurken sizi kaybediyorum. Evet, avcı da çalıştı. Oradan da bir tane çıktı. Şöyle yapalım. Saat 04.55 videoya da başlamış olalım. Çünkü bunları kaçırmak da hoş olmaz arkadaşlar. 04.55 05.55'te videoyu bitirecek olalım. Bu gecenin bu saatinde tabi sizler için bu içeriği hazırlıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Bunlar sizlere bir saatte ne kadar kastık serisi. Sizlere hani ön bir fikir olması adına çekiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz tütücülerde satılabilecek itemlerin olabildiğince işte hani kasmaya kalksam ne kadar elde ederim diye görmeniz açısından bulunsun diye sizlere bu şekilde içerikleri çekiyorum. Farklı farklı her şeyi deniyoruz. Ya umarım beğeniyorsunuzdur. Serinin devamında da yine bu tür şeyler çekmek istiyorum. Çok uzun zamandır video atmadığımın da farkındayım. Ha, ne yapıyorum? Bir saat vaktimi harcıyorum burada. Sırf sizler için de bir öngörü olsun. Yani ben şunu şu kadar kasarsam acaba ne kadar para kazanabilirim gibilerinden. Sizlere de bir öngörü olsun diye bu şekilde yapıyorum ve şu anda gayet gayet bolluk bereket içerisinde gidiyoruz. Bol bol enderman çıkıyor. Yalnız bazı endermenlerden düşmediğini fark ediyorum. Onun da sebebini bilmiyorum arkadaşlar. Siz bana bilahare söylersiniz. Çorak toprakları geçtiğim gibi aslına bakarsanız birkaç tane daha şeyden bahsetmek istiyordum sizlere. Yalnız geçtiğim gibi böyle endermenler, slime'ler çıkınca bazen de kayboluyorlar. O yüzden hızlı hızlı kesmek istedim. Şöyle mekanımızı tanıtacaktım aslına bakarsanız. Hızlı hızlı buralardan geçerken. Arkadaşlarımız sağ olsun dibe kadar kastılar. 1, 2, 3, 4 farklı farklı tabi boşluklarla beraber 5, 6, 7, 8 kat sanırsam. 8 kat civarında. Yanlış da saymış olabilirim şu anda. Bir yandan moblara da bakıyorum. 8 kat civarında bir mekan yaptık arkadaşlar. Epey bir kazdılar. Onun sonucunda burayı zaten kullanıyorduk. Tabi burada claim alamadığınızdan dolayı şöyle bir problem oluyor. Başkaları gelip kullanabiliyorlar. Zaten burayı epeydir ben zaten oynamıyordum. Diğer arkadaşların da çok geldiği yok. Bu vesileyle işte burayı da göstermiş olalım. Daha öncesinde zaten birileri gelmiş. Burayı birazcık kullanmışlar. Ya da bilmiyorum trollemişler. Aslında çok yapan var mı onu da bilmiyorum açıkçası. Bu mobları temizlemenizi tavsiye ederim. Eğer böyle bir mekan yapıp kullanacaksanız. Onu söyleyeyim size.
Mobları temizlemeniz şöyle, yeni mobluların spawn olması konusunda küçük iskeletler, zombiler ve örümcekleri kesmeniz işe yarıyor arkadaşlar. Nedir arkadaşlar? Biraz daha hani moba vurduğunuzdan dolayı pek sıkıcı olmayabilir. Hani kum videomuzda da hızlı kesiyor şeklinde yapmıştık. Onu gerçi yapalı bayağı bir oldu. Çok uzun zaman geçti aradan. Burada hani moblara vurdukça biraz daha zamanın akıcı geçebileceğini düşünüyorum. O yüzden bir saat. Sen gelirsin yarım saat kasarsın. Bazen daha fazla kasabilirsiniz. Bazı arkadaşlar söylüyor para kasamıyorum oyundan diye. Para kasmanın şu anda hele ki şu zamanda neye vursanız paranın bıraktığını düşünürsek çok kolay olduğunu size rahatlıkla söyleyebilirim. Verebileceğim bir detay olaraktan tabii ki barut burada dedik ki çok fazla değer kazanıyor. Genel itibariyle barut içinde ghost dediğimiz şu hayaletler arkadaşlar bayağı iş görüyor. Mümkün mertebe bence hani onlara odaklı yapmak istiyorsanız da 2 ya da 3 katlı da yanılmıyorsam çıkıyor. O katlarıyla sizin kafanızı çok karıştırmayacağım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere sadece kesip bir saat boyunca siz farklı farklı yöntemler tabii ki illaki denersiniz. Daha fazla bildikleriniz de olabilir. Ama burada geçireceğiniz bu zamandan çok güzel karlar yapabileceğinizi sizlere göstermek adına, bir öngörü olması adına şöyle bir çekmiş olalım videomuzu dedim. Bu seriyi de beğeniyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtmeyi ayrıca unutmayın. Bazıları böyle buga giriyor aşağıya. Yani ne kadar vursak vuralım ölmüyorlar. Sonuç olarak arkadaşlar çok güzel para bıraktığını biliyorum. Tamam, demin birazcık bolluk berekete denk geldik. Şurada 10, 16, 26 tane şey çıktı. Enderman incisi. Tanesi 7000 civarı demiştik. 26 taneden zaten şimdiden 140K civarında para kazandık. Benim buralarda bir yerde bir tane AFK'm olması lazım. Onu videodan önce koymuştum. Siz de isterseniz bırakırsanız. Bırakmasanız bile şöyle katları en üst kata çıkıp tekrar en alt kata inene kadar arkadaşlar zaten dolmuş oluyor. Ha bir de wither çıkıyor. Bunlardan da bazen wither kafası çıkıyor. Onun da sanırım iyi bir değeri olması lazım. İlk başta göstermeyi unutmuştum. Onu da ayrıca gösteririm sizlere. Daha sonra video bittiğinde. Saat 5.55'te dedik ki bitireceğiz. Ona göre kendimizi ayarlarız. Şurada zaten şeyler var. Güç ve hız iksiri kullanmayabilirsiniz. Hızlı adım falan oldu mu zaten botunuzda? Yeterince hızlı hareket edebiliyorsunuz. Güç konusunda zaten keskinlik 5 veya şöyle bir tane Zeus yay işinizi görüyor arkadaşlar. Çok yaratığa zaten tek atabiliyorsunuz. AFK'm da burada. Ortaya bırakmışım. Şöyle en üst kata çıkıp burayı temizleyip daha sonra aşağıya indiğimizde zaten göreceksiniz ki mob falan kalmamış. Aynı zamanda tabii ki mob keserken bir de para da veriyor olması lazım.
Öyle biliyorum. Yani mesela şöyle her mob kestiğinizde onların ayrı ayrı değerleri olan bir para da olması lazım. Oradan da ufak bir gelir olmuş oluyor sizler için. Ya insanın pek eli falan gitmiyor ama asıl şunlar birazcık uzakta kaldığından dolayı pek vurmuyoruz ama ghostlar, işte clipper'lar falan filan barut verdiğinden dolayı onlar da çok değerli arkadaşlar. Asıl onları kesmeyi ihmal etmememiz lazım ama buna bazen yeşillikler falan geliyor. Ya burayı daha düzenli, daha güzel yapsak belki daha da verimli alabileceğimiz bir noktada olabilir. Neyse ben öyle kasmaya devam edeyim. Videonun ara ara böyle endermenler bilmem ne falan filan geldiğinde araya girişler yaparız, gösteririz. Bakalım bir saat içerisinde ne kadar kasmış olacağız sizlere de. Bunu şey yaparız. Ha, unutmadan şunu da söyleyeyim. Bunu açıkçası videonun başında söyleyecektim. Topluluğumuz açıldı. Oradan bazı anketler yaparım. Sizlerden de o anketlere katılım sağlamanızı önemli rica ediyorum arkadaşlar. Neden derseniz hani mesela bununla alakalı bir sonraki seride ben açıkçası bu seriden şöyle bir şey yapmak istiyorum. Mümkün olduğunca tüccarda satılabilecek tüm itemleri bir saat boyunca ne kadar kastık serisine dahil ederek onlar hakkında bir fikir oluşturmasını istiyorum sizler açısından. Tabi içerik yönünden zaten kısıtlı bir oyun. Hem o yönden de benim açımdan da biraz daha rahatlık olur. Kanalı çok boş bırakmamış oluruz. Çok boş bıraktığımız zaman sizler de memnun kalmıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Her ne kadar aşırı bir takipçim olmasa da Discord'umuzda olsun, diğer tarafta olsun arkadaşlarımızın takip eden kardeşlerim ister istemez istiyorlar. Onlara da birazcık şey olmuş olur. Sohbet, muhabbet bu şekilde geçer gider. Ama ben asıl amaç olarak tabii ki fayda oluşturabileceğini düşündüğümden dolayı ya bunların da boş olmadığını, sadece çekmek için çekmeyip içerik oluşsun diye özellikle video çekeceğim yere en azından size de bir faydası olması adına olabildiğince güzel şeyler paylaşmak istiyorum. Bununla alakalı da işte topluluk kısmında birer tane şey yaparız. Anketler açarız. Bir sonraki seride mesela ne çekelim gibilerinden. Veya beğeniyor musunuz bunu? Beğeniyorsanız zaten bunu yorumlarda belirtin arkadaşlar gerçekten. Hani boş geliyorsa size açıkçası ben de burada bir saatimi komple sırf buna şey yapmak için harcamayayım. Laf fazla uzattık herhalde. Bakıyorum şöyle saate 05 oldu zaten. Bir 10 dakika oldu. Bu seri birazcık uzun sürebiliyor. Benim de çenem düştü mü zaten. Gecenin bu vakti sahurdan sonra. Nasıl da çene düşebiliyorsa. Bayağı video uzun olabiliyor. Ondan dolayı bunu da istemiyorum tabii ki. Şimdi mesela bu katları temizledik. En üst kata çıktık. Tekrar en alt kata inip temizlemeye de başlayabilirim. Şöyle inerken de zaten bir gözlemliyorum. Enderman ya da slime varsa. Ya devamlı çıkmıyorlar ama gördüğünüz üzere çıkıyorlar. Adaletsizlik olmasın diye zaten chest'imizi göstermiştim. Sözü burada artık daha da fazladan uzatmadan, epey bir uzattım zaten herhalde. Bitireyim arkadaşlar. Ve sizlere ara ara böyle işte dediğim gibi Enderman'di bilmem neydi. Slime'ı çıkınca Wither kafası falan filan çıkar. O ara işte şey yaparız. Normalde şöyle tam girdiğinde güçlüyken Öldürmesi lazım diye biliyorum ama bazen öldürmüyor demek ki. Neyse. En azından güç varken şunlara tek atabiliyorum. Onu biliyorum. 10-12 dakikamız bittiği üzere içeriğinde görüşmek üzere devam ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Her üst kata çıktığımda olabildiğince temizlemeye çalışıyorum. Şöyle bir aşağıya geldiğimde de gördüğünüz üzere gene Endermenler, slime'ler doğmuş oldu. Yaklaşık şu anda en son ayrıldığımızdan beri çok da fazla geçmedi. Ha, şunu eklemek istedim size. Şunları da boşaltalım. Boşa gitmesin şeyler. Şunu eklemek istedim. Bazen bu avcı benim mesela yanılmıyorsam kaçtaydı bilmiyorum da. Aa, burada biraz daha Enderman varmış. Şu slime'a da vuralım. Slime bu arada büyükken size çarptığında şöyle büyük kareleri canınızı götürebiliyor. Ona dikkat edin. Benim gibi yapmayın. Avcının 15 levelde mi neydi herhalde? Öldürdüysek bir yaratığı belli bir oranda, belli bir yüzdeyle, onu bilenleri yazsın arkadaşlara, bilgilendirsin. Tekrar yaratığın doğması konusu olabiliyor. Aynı şu anda olduğu gibi öldürünce tekrar yerine geçebiliyor. Şimdi iskeletleri bazen öldürdüğümüzde yerine wither iskeleti çıkabiliyor tekrar. Wither iskeletinde ne var? Wither kafası var. O da güzel herhalde, bir en son 30-40 kaydı. Bilmiyorum şu anda ne kadar. Epeydir piyasadan uzağım arkadaşlar. Şimdi tekrar döndük titanyuma. Ekipler falan filan da takılıyor. Ondan dolayı da bir görürsünüz. Şunlara da tek atıyor diye ok alıyorum ama çok da tek atamıyorum bazen. Gerçi yakınken şöyle vurmak daha iyi sanki. Bunları öldüreceğiz ki yerine diğerleri gelsin. Neyse devam ki yine öyle bir bolluk bereket görürsek şey yaparız. Şu anda üzerimize ne kadar oldu diye baktığımızda Ender Chest'imize. Şunları da atalım. Neredeyse 3 stack Ender incisi. Şöyle 4 stack kadar barutumuz. 1.5 stack de balçık topumuz olmuş arkadaşlar. Daha başlayalı 20 dakika kadar falan oldu. Zamanımızın 3'te 1'ini tükettiğimizde gayet güzel bir para getiriyor. En fazla paranın madende kasıldığımızı görmüştük. Öyle görünüyor ki burası madenden kapışılabilecek bir yer. Mob trap'ler her zaman değerli olmuştur arkadaşlar. Bunu da bir kez daha gözlemlemiş olacağız inşallah. Ve devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, buraya da geldim. Tam vurmadan önce arkamı döndüğümde iki tane daha slime gördüm. Gayet güzel slime attığını fark ettim. Önceden burası bu kadar atmıyordu. En azından dip katlarda atıyordu. Bilmiyorum bunun droplarında bir yükseliş mi yaptılar, ne yaptılar? Yani şöyle baktığımda iki tane büyük slime var burada. Benim burada çok da öncesinde yani oynadığımız zaman çok da rastladığım bir durum değildi. Ama slime topunun işte şeyi kalmadı. Değeri çok azalmış. Hani var bir tane böyle çıktım işte, içinden bir sürü çıkıyor. Yani mesela şu büyüğü bir kıracağız. Bakacağım. Şu anda 41 tane var üzerimizde. Şu bir tane büyükten boşluğa da gelmesin. O boşluğu kapatmak lazım. Ha, iki tane küçük çıktı.
41'de arkadaşlar. Şöyle baktığımda 51. 10 tane geldi. 10 tane de pek bir şey değil. Ama geliyor yani. Hani bazen bir stack falan filan çıkıyor. O güzel oluyor. Hiç wither kafası çıkmadı. Şöyle devam ederken tekrar bunları Ender Chest'imize atalım. Her kat çıktığımızda bırakıyorum arkadaşlar. Epey malzememiz oldu. Zaten en sonunda hepsine bakacağız. Devam ki. Ufak slime'ımızı da keselim. Ve devam edelim. Evet arkadaşlar, burada bir Enderman ailesi daha var. Yani bunlar ne demek? Bol para demek. Açıkçası bayağı bereketli geçiyor bu bir saat. Hoşuma gitti. Ama böyle boş çıkınca da insanın morali bozulmuyor değil yani. Boş niye çıkıyor bunlar? Benimle alakalı bir şey mi? Acaba yerle alakalı mı bilmiyorum. Mobların seslerini de açtım birazcık. Boş çıkma konusu oyundan mı bilmiyorum ama burada da şöyle 10 tane daha Enderman incisi aldık. 10 tane Enderman incisi dediğinde 70K'ya tekabül ediyor arkadaşlar. Gayet güzel para. Yani iniyorum çıkıyorum, en kötü bir tane slime ya da Enderman falan yakalıyorum. Arada tekli yakaladığımda zaten sizlere göstermiyorum onu. Yani oraları muhtemelen es geçeceğim. Böyle aile şeklinde yakaladığımız zaman muhtemelen gösteririm sizlere yine. Çorak topraklar güzel arkadaşlar. Para kasma açısından gayet iyi. Yani şuraya gelip de bir saatini zaten harcasan, kalkıp da birilerinden para istemek yerine hem muhtemelen bir şey başarabildiğin için, bir şey kendi başına yaptığın için daha hoşuna gidecektir. Hem de o, bilmiyorum, para isteme işi, birilerinden bir şeyler sürekli istemek benim çok hoşuma giden bir şey değil arkadaşlar. Zaten bilenler de biliyor. Ben burada olabildiğince taktik veriyorum. Bir sürü çekiliş yapıyorum. Bakın geçenki mesela en son attığım videoda 8 milyon para dağıttık. Yeri geliyor ihaleden diyelim 5K'lan falan filan ticaret yaparak para kasıyoruz arkadaşlar. Ama çok da önemli değil diyorum. Çünkü bu oyunda önemli olan hani ortak bir şeyler paylaşabilmek, ortak bir ortam oluşturabilmek. Yalnız bu para isteme konularında ben kesinlikle öyle abi 100K at, abi 200K ver, şunu yapacağım, bunu yapacağım diye gibi hem hoş karşılamıyorum hem de zaten kimseye de vermiyorum. Bilen arkadaşlar bilir. Ha, ama abi ben şunu şunu yapacağım, bana şu anda para lazım, farm yapacağım, bilmem ne yapacağım, şöyle ticaret yapacağım deyip ya da ne bileyim bir kazma kürek ver, ben yapacağım sana satacağım gibi, yani bizim taktiklerimizden emek vererek kazanacak olan arkadaşlara her türlü yardımı da sağlıyoruz. Onun haricinde zaten çekilişlerimizde bilmem nelerimizde etrafımızdaki arkadaşlara para dağıtarak bol bol sürekli para dağıtıyoruz arkadaşlar. Onun da bilgisini vermiş olayım buradan. Evet arkadaşlar, ses açmanın güzel yanı bazen Enderman'in sesi olsun ya da böyle slime'ın sesi olsun duyuyoruz. Bir an önce ben de hemen en üst kata çıktığımda gördüm ki yine iki tane büyük, bir tane de ortanca slime'ımız burada. Onları da yine kesiyoruz.
Ya açıkçası gerçekten çok bereketli oldu. Her bir kat, yani bir tur attığımda katlar arasında bana slime verdi, ne bileyim. Mobların oranı mı yükseldi hiç bilmiyorum artık yani. Oğlum ziyan oldunuz lan. Hadi be, ziyan ettik bunları. Belki de mobların oranı yükseldi, ben bilmiyorum yani. Şöyle en üst kattaydık zaten. En üst katı da temizleyip tekrar chest'imi atayım. 55 geçeye şu anda bir 20 dakikam kadar daha var. Wow. Bu çok iyi. Ben şimdiden epey bir şey biriktirdim. Açıkçası çok güzel para geldi. Yani bir saat burada oyalanmak ve şu anda daha hiç sürekli de bir şeylere vurduğumuzdan dolayı, sürekli bir hareket halinde olduğundan dolayı daha doğru dürüst zamanın geçtiğinin bile farkında değilim. Akıcı ilerliyor yani. Tavsiye ederim arkadaşlar. Burası ya şu andaki izlenimde zaten ben de zaman zaman böyle vakit geçiriyordum. Fazla fazla yani para kasılabilecek noktalar arasına girdi. Ya şuraya bakın ya. Hadi onu ziyan ettik, al dedi oyun, bunu şey yap. Al dedi, bunları öldür dedi yani. Devam ediyoruz arkadaşlar. 55 geçe görüşeceğiz zaten. Şöyle bir chest'imize, pardon, Ender chest'imize şunları şöyle bir atalım. Diyeceğim ama atacak yerim yok. Bunları da bir yandan ayarlayıp ayarlayıp devam ediyoruz. Zaten 54 geçiyor, 55 geçe bitireceğim. Bu arada burada bir tane slime daha çıktı. Videonun içerisine de dahil etmiş olalım da. Alp'cim de geldi gecenin 5.30'unda. Son bir Discord'dan alakalı bir yandan da sohbet ediyoruz. Tabii sohbet ederken daha da keyifli olur. Ben o kısmını videolarda çok şey yapmadığımdan dolayı sadece kasarken arkadaşlar bu şekilde sohbet muhabbeti yaparak arkadaşlarınızdan daha da eğlenceli kasabilirsiniz.
Bu dakikaya kadar izleyen varsa abi ben söylemek istiyorum.
<laughs> Bir saat.
<laughs> Uğur abi Adem Havva'dan almıştır mevzuyu yine. Biliyorsunuz. Klasik.
<laughs>
<laughs> Bu konuyla alakalı bir tane şimdi kamera siparişi verdim abi.
He.
C920. Webcam'li şeyler de gelebilir yani.
Oo. Webcam'li videolar ha.
Video, yayın.
İnşallah.
Halletmemiz lazım. Kararlıyız. Tarih yazacağız.
<laughs> Top 1 hak ettiği kişi geçsin ya top 1'e.
Her şey iyi olursa.
Alp'cim artık otursun. Yani. Saatlerimiz 55 geçiyor. Bir saattir bir fiil burada şey yapıyorum. Alp'e de bir... Alp yabancı değil zaten. Videolarımı da izlemiyor gerçi.
Hiç izlemiyorum abi.
<laughs> Oğlum benim videomu ben bile izlemiyorum bak.
Bak.
<laughs>
Hayda. Abi iftar vakti geldi, tamam mı? Bak iftar vakti geldi. Şimdi iftarı falan yaptık ettik. Sonra baktım ulan dedim bugün ne var diye yemekte Hünkar beğendi. Uf dedim. Ne güzel. Her şeyimiz belli. Sonra bir geldi abi tatlı Kemal Paşa. Direkt senin açtığım kanalını izledim. Açık ve net.
Bunda da subliminal varsa kanki. Konuşamadım bile. Daha dilim de dönmüyor. Gözüm de görmüyor. Aklım zaten çalışmıyor.
<laughs>
<laughs> Çorak Topraklar'da bir tane video çektim ya. Ya bu mobtrap vesaire gibilerinden. Sizin yaptığınız vardı ya bizim çocuklarla.
Bu arada bayağı slime doğuyor. Ben de şey çektim.
Aynen drop artmış sanırsam ya.
Sonra
Sadece slime değil, enderman de bayağı attı.
bayağı slime doğuyor.
Şöyle 4.5 stack kadar şey dolmuş genel bir hesap yaptığımızda. Balçık topu konuşamıyorum lan. 4.5 stack kadar balçık topu, 4 stack enderman incisi. Şuraya da şöyle alırsak 9 stack de barut kasmışım. Bunların genel bir fiyatını da çıkarırsam bir saat içerisinde ne kadar kastık diye. Enderman incisi 7K desek sadece 440K Enderman incisinden gelmiş. Balçık topunun da stack 19K civarında. Balçık topu çok düşmüş Alp ya. Ona muhtemelen bir müdahale de ederim diye düşünüyorum ama. Evet, 85K balçık topundan güncel fiyatıyla 19'dan hesapladım. Herhalde bilmiyorum. 150K civarında da baruttan geliyor. 440 artı 85 artı 150 de dediğimizde 675K gibi bir rakam çıkıyor. Yani şu anda maden yaptığımızı düşünürsek, maden videosunu da çekmiştim daha öncesinde. Gerçi onun da fiyatları değişti. Madenlerin fiyatları da çok arttığından dolayı maden tabii ki en güzel kazandıranlardan biri. Ama böyle farklılık yapmak daha iyi. Ben mesela tamam bir saat akıcı geçti, sohbet edince biraz daha şeyli geçti. Ama belli bir noktadan sonra yoruluyor insan. Ha, şimdi ne yaparsın diyelim. Az bir dinlendin. Tamam bu kadar mob kesmek yeter. Gideyim birazcık da işte maden yapayım. Onu yaptın, gideyim birazcık kuvars kasayım gibi şekillendirebilirsin. Bunlar sizin için dediğim gibi bir öngörü olur. Yani hibrit farm bile olsa şu anda 150K falan alıyorsun herhalde. O da 2-2,5 saatte bir. Yani bir saatte direkt 670K, böyle güzel parayı da nereden kazanırsın? Emek vererek yapabileceğiniz bence şu ana kadar ki yani bu serinin en güzellerinden birisi. Ha, bir dahaki seri içinde ne kasarız diye şöyle bakacağız. Buralardan tüccara konulabilen tüm itemlerden mümkün olduğunca hani kasılabilecek yönde Tüm itemlerden bakacağız arkadaşlar. Seçeceğim. Onları da yine böyle böyle göstereceğim. Ama şu anda kesinlikle ve kesinlikle bence tamam belki birazcık şanslı olmuştur. Birazcık şanslı geçmiştir. Ama bilmiyorum yani. Droplar da artmış olabilir. Daha fazla mob çıkıyor olabilir. Belki sizler daha da şanslı olabilirsiniz. Bu ortalama bir veri verecektir bizler için. O yüzden gayet güzel olacaktır diye düşünüyorum. Arkadaşlar videoyu kapatmadan önce biliyorsunuz zaten kanalı aktif olarak kullanmıyorum. O sebepten dolayı bayağı bir potansiyeli düşmüştü. Tekrar geri dönmeye başladığımız için olabildiğince yine içerik video atmaya çalışacağız. En azından bir 1K olur diye ümit ediyorum. Nice adamların bile olduysa bizim de olması gerekir. Discord'umuza da yine aynı şekilde davetlisiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Bu noktaya kadar izleyen arkadaşımız varsa da onlara teşekkür ediyorum. Yorumlarda fikirlerinizi beğenmeyi unutmayın. Sizce de 675K bir saat için yeterli mi değil mi? Daha farklı neler yapılabilir diye belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Alp'cim de buradaysa onunla beraber o zaman diyelim. De.
Evet arkadaşlar. Fikirlerinizi beyan edin. Unutmayın.
Evet. <laughs> Görüşürüz.
Ben de 50 tane farm var. Aa, falan 10-20 M kasıyorum demeyin işte.
Aynen öyle. Alp'te de var. <laughs> Uğraşıyorsan o da bir emek yani.
<laughs>
2 saat boyunca sürekli. Bu adam saat 5 olmuş hala daha farm toplama peşinde. Yapacak bir şey yok hayat. <laughs> Emek vereceksin ki para kasacaksın.
Seviliyorsunuz canlar.
Hadi seviliyorsunuz, Allah'a emanet canlar. Görüşmek üzere. Hop J1. Bay bay.
<laughs> Ah be abi.